Arkadaşlar, bugünkü dersimizde sayı kesir problemleri içerisinde yer alan mum sorularından klasik bir mum sorusuyla devam ediyoruz. Bu klasik mum sorusunu 3 ayrı yöntemle çözmeye çalışacağız. Bu 3 ayrı yöntemden hangisi artık kafanıza yatarsa, kolayınıza gelirse onu kullanırsınız. 3 ayrı yöntemde de mumların şekillerini çizmekte fayda var. Sorumuza geçelim. Uzunlukları aynı olan iki mum aynı anda yanmaya başladığında biri 5 saatte, diğeri 4 saatte tamamıyla yanarak bitmektedir. Bu da demek oluyor ki biri hızlı yanıyor, biri yavaş yanıyor. Uzunlukları aynı. Farklı sürelerde bitiyor. Bunun sebebi farklı maddelerden yapılmış olabilir bu mumlar veya aynı maddeden yapılsa da kalınlıkları farklı olabilir. Bu iki mum aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra birinin boyu diğerinin boyunun 3 katı olur? Birinci yöntemimiz en çok kullanılan yöntemlerimizden birisi. Bir tanesi 4 saatte biten mum olsun. Diğeri 5 saatte biten mum olsun. Mumların uzunlukları eşit. Mumların uzunlukları eşitse 4 ile 5 kaçta birleşir? 20'de birleşir deyip 20 santimetre desek mumlarımızın uzunluklarına. Daha sonra 20 santimetre ise 4 saatte biten 1 saatte ne kadar yanar? 20 eksi 4, 20 bölü 4 pardon. 20 bölü 4 5 santimetre yanar 1 saatte. 5 saatte biten de 20 bölü 5 4 santimetre yanar. Şimdi şöyle bir şey olması isteniyor. Hangisi çok yanacak? Bu daha çok yanacak. Yani daha az kalacak. Bizim işimiz kalanlarla. Diyelim ki şuraya kadar yandı. Şu kaldı. Bunda da 3 katı olması isteniyor. Bu da buraya kadar yandı. Bu kaldı. Bizim işimiz kalanlarla olduğu için 20'den biz yanan kısmını çıkarmamız lazım. Yanan kısmı da 1 saatte 5 santimetre yanarsa şu T saatte 5 çarpı T yanar. Yani diyeceğiz ki 20 eksi 5T şu da bölü diyoruz. 20 santimetreden 4 santimetre yanıyorsa 1 saatte T saatte de 4T yanar. Eşittir diyoruz. Şimdi bakıyoruz. Şu az kalan, şu çok olan. Yani 20 eksi T daha az. 3 katı olması isteniyor. Yani 1'e 3 oranı olması isteniyor. Buna diyeceğiz ki 1 bölü 3. Yani az kalan 20 eksi 20'den büyük sayı çıkmış. 1 kalacak. 20'den küçük sayı çıkmış. 3 kalacak. Yani 1'e 3 oranı. Bunları içler dışlar çarpımı yaparsak 3 kere 20 60 eksi 15t eşittir 20 eksi 4t. Attık bu tarafa 15t artı 15t olarak geldi. Burada da eksi 4t var. 11t. Burada da 20 eksi olarak attık. 40. Her iki tarafı 11'e bölersek T ile 11'ler birbirini götürdü. T eşittir 40 bölü 11 saat sonra biri diğerinin 3 katı oluyormuş. Yani cevabımız E şıkkıdır diyoruz. Bu birinci yöntemimiz.
Diğer bir yöntemimize geçelim. İkinci yöntemde de hemen üstlerine yazıyoruz. 4 saatte biten, 5 saatte biten. Bu 4 saatte, bu 5 saatte bitiyor. O zaman diyeceğiz ki 4 saatte biten 1 saatte 1 bölü 4'ü biter. Burada da 5 saatte bitende de 1 saatte 1 bölü 5'i biter. Biz mumların uzunluklarına burada 1 diyoruz. T saatte de T çarpı 1 bölü 4'ü. Bunda da T çarpı 1 bölü 5'i biter. Şuna benzer mantıkla 1 eksi direkt T bölü 4 bölü burada da 1 eksi T bölü 5 diyoruz. Bunun da oranı şu daha büyük sayı çıktığı için 1 bölü 3 diyoruz. İçler dışlar yaparsak 3 eksi 3T bölü 4 o da eşittir 1 eksi T bölü 5. Attık hemen. 1'i bu tarafa attık. Eksi 1 olarak 3 eksi 1 2. Bunu karşı tarafa 3T bölü 4 eksi T bölü 5 dedik. Paydaları eşitliyoruz. 5 ile genişlettik. 4 ile genişlettik. Ne oldu? 2 eşittir 5 kere 3 15T eksi 4T bölü payda da 20 çıktı. İçler dışlar yaparsak 40 eşittir 11T, 11'e böldük. Birbirini götürdü. T eşittir buradan yine 40 bölü 11 saat çıkıyor. Yine aynı şekilde 40 bölü 11'i bulmuş oluyoruz. Devam edelim. Üçüncü yöntemimize. Üçüncü yöntemimiz biraz farklı. Diyoruz ki şu 4 saatte yanıp biten olsun. Şu da 5 saatte yanıp biten olsun. Hemen kaçta birleşir 4 ile 5? 20'de birleşir. 20 bölü 4 5V hızında yanar. 20 bölü 5 4V hızında yanar diyoruz. Direkt hızlardan gidiyoruz bu sefer. 5V hızında yanarsa diyeceğiz ki 5x kadar yol alır. 5x kadarı yanar biter. 4V hızıyla giderse burada da 4x kadar yanar biter. Kalanlarına bakıyoruz. Şimdi diyelim ki şunun kalanına y diyelim. Uzunlukları eşit ya bunların. Toplamda ne oldu? İkisinin toplamı 5x artı y oldu. 5x artı y. Buranın da 5x artı y olması için 5x olması için x kaldı. Şurada x artı y vermemiz lazım bizim.
Devam edelim şimdi. Bizden kalanları isteniyor. Kalanlarının biri diğerinin 3 katı olması isteniyor. Yani şu 3 katı olacak bunun. Yani y'nin 3 katı 3y, şunun 3 katı buraya eşit olacak ya, eşittir x artı y. Böyle bir eşitlik var. Şurada verdiğine göre 3 katı olması gerektiğine göre. Attık karşı tarafa, 2y eşittir x. Böyle bir bağıntı bulduk. Bu bağıntıyı bulduktan sonra hemen biz x gördüğümüz yere 2y yazarsak, x gördüğümüz yere 2y yazarsak burası 8y oldu. Burada 2y yazdık, y daha 3y. Aynı şekilde şurada da yaparsak, x gördüğümüz yere 2y yazarsak 10y, burası da zaten y oldu. Daha bitmedi. Daha bitmedi. Burada herhangi birini alıyoruz. Diyelim ki şu ilkini aldık. 4 saatte tamamı bu sefer bakın burada 11y oldu. Burada da 8 3 daha 11y oldu. Boyları eşit zaten. İlkinde verildiği gibi. 11y kadarı tamamı 4 saatte yanıyorsa ilk yanan 10y kaç saatte yanar? Hemen ne yapacağız? Doğru orantı olduğu için çapraz çarpım 4 ile, şurada da y var. 4 ile 10'u çarptık. 4 çarpı 10y bölü 11y'ye böldük. Bunlar birbirini götürdü. 4 çarpı 10 40 bölü 11 saat diyoruz. Bakın ilkinde ele almıştık bunu. İkincisinde ele alalım isterseniz. İkincisinde de dikkat edersek yine 11y'yi 5 saatte. 11y 5 saatte bitiyorsa 8y kaç saatte biter? Bunu da çapraz çarpımı yaptığımız zaman 5 saat çarpı 8y 5 çarpı 8 8y bölü 11y. Bunlar birbirini götürdü. Yine sonuç olarak 40 bölü 11 çıktı. Yine E şıkkını bulmuş oluyoruz diyoruz. Artık hangi yöntem daha çok size kolay geldiyse o şekilde yaparsınız.